Değerli izleyicilerimiz, geçmişten günümüze güzellikler aktaran programımızda sizlerle birlikte Türkiye'yi karış karış gezmeye ve sektörlerimizi sizlere tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün sizlere İzmir'in Çeşme bölgesinden sesleniyoruz ve Çeşme bölgesinde gayrimenkul sektöründe faaliyet gösteren Aliye Hanım'la birlikteyiz. Şimdi Aliye Hanım'dan merak ettiğimiz tüm detaylı bilgileri hep birlikte dinleyeceğiz. Merhabalar Aliye Hanım, nasılsınız?
Merhabalar Cihan Hanım, iyiyim, çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sizleri ve güler yüzünüzü, aynı zamanda misafirperverliğinizi gördük. Daha iyi olduk diyelim. İlk olarak sizi tanımak istiyorum. Bu sektörde kaç yıldır faaliyet gösteriyorsunuz?
Ee, Şimdi ben bu sektörde son iki yıldan beri faalim. Ee, Bundan önce başka bir firmada çalışıyordum. Ee, İşte HelpTime da- danışmanlık kurulduğunda Neşet Bey'le tanıştım ve bu işe başladım HelpTime firmasında. Şimdi şöyle, ben bu işe giriş, girdiğimde Neşet Bey'le, Neşet Görgülü Bey'le tanıştım. Neşet Görgülü Bey yurt dışında doğmuş, büyümüş, bir gurbetçi, yurt dışında yaşamış. Sonra kırk yılı geçtikten sonra Çeşme aşkı dolayısıyla Çeşme'ye gelip yerleşmiş bir beyefendi kendisi. Ben de şimdi bundan on yıl önce yurt dışında İsviçre'de yaşıyordum ve buraya geldiğimde yatırım yapmak istedim emlak konusunda ve ben çok büyük sıkıntılarla karşılaştım bu alanda. Ve o zamanlardan esasında benim bu sorularım başladı. Nasıl yapabilirim? Nasıl çözümler bulabilirim? Bu sıkıntıları nasıl giderebilirim? Çünkü kendim çok büyük sıkıntılar yaşadığım için istedim ki bundan sonra yurt dışından gelip buraya yatırım yapmak isteyen yerli veya yabancı hiç fark etmez kim olursa olsun geldiğinde burada benim yaşadığım sıkıntıları yaşamasın. O sebepten dolayı esasında bu mesleğe girmek isteği içim, iç, içimden doğdu ve bu işe girdim, bu, bu diplomalarımı aldım. Mesleki yeterlik seviye beş seviyesinde diploma, diplomaya sahibim ve bu işi olması gerektiği gibi yapıyoruz, düzgün bir şekilde. Yani bir firmamız var, vergi ödüyoruz, vergi levhamız var ve bütün çalışanlarımızın tamamı, kaç kişi varsa bu ekibin içerisinde hepsi mesleki yeterlik seviye beş seviyelerine sahipler. Ve zaten bu diplomayı alan insanlar bu işi, mesleği yapmalı. Biz bu sınavları geçerek, diplomaları alarak bu işi yapıyoruz. Ve biz üç dilde destek veriyoruz. Yani Türkçe, Almanca ve İngilizce alanlarında yurt dışından müşteriler geldiğinde bu konularda yardımcı oluyoruz o kişilere. Ve bizim için çok önemliydi bu konular. Dediğim gibi ben bu sıkıntıları yaşadığım için gelenlerin de bu işi yaşama, bu sıkıntıları yaşamaması için bu konuda karar aldım ve bu işi yapmaya başladım Çeşme bölgesinde.
Evet, aslında siz e, gurbetçilerimizden bir tanesiniz ve Türkiye'ye gelip Çeşme'de bir yatırım yapmak istediğinizde, gayrimenkule dair yatırım yapmak istediğinizde birçok problemle karşılaştınız. Ve dediniz ki bu problemleri nasıl çözebilirim? Aynı zamanda problemlerinizi çözdükten sonra sadece kendinize değil, çevrenizdeki ve yurt dışında yaşayan diğer kişilere de destek olabilmek amaçlı bu sektöre girme kararı aldınız ve dediniz ki bu iş nasıl en güzel yapılacaksa ben o şekilde yapacağım. Peki gayrimenkul sektöründe bu iş en güzel nasıl yapılır?
Şimdi şöyle, geldiğimde buraya yurt dışıyla kıyasladığımda çok geride kaldığını gördüm emlak piyasasının. Örnek veriyorum, bir şeffaflık yoktu, bir netlik yoktu, her kafadan farklı bir ses çıkıyordu. Ve e, dediğim gibi kalite bazında mesela dijital bazda da hani atıyorum bir web sitesi olsun, evlere girip web sitelerinden bakabileyim. Bu hizmetlerin hiçbiri yoktu. Hele de on yıl önce hiç yoktu. Yani sosyal medya bu alanda çok genişlememişti tabii ki o zamanlarda.
Ve çok hayal kırıklığına da uğradım ve şaşırdım da ben o alanda. Ve şimdi o sebepten dolayı biz şu an dediğim gibi firmamız çok yeni startup bir firma olabilir ama biz bu Covid zamanında çok harıl harıl çalıştık, çok sıkı çalıştık. Çok güzel hazırlıklar yaptık. Biz bu zaman içerisinde sekiz değişik web sitesi kendimiz tasarladık. İçeriklerini üç dilde Türkçe, Almanca ve İngilizce kendimiz hazırladık. Logoları, her, her şey bize ait. Bu çalışmaların hepsini ekip halinde el ele çok güzel bir şekilde yaptık. Diplomalarımızı aldık ve sezon da şu an açılıyor ve çok güzel bir şekilde hazırlıklarımızı yaptık ve başlıyoruz biz. Şu an yani startup olabiliriz ama dediğim gibi çok heyecanlı bir şekilde motivasyonumuz çok yüksek, genç ve dinamik bir ekibe sahibiz. O sebepten dolayı çok severek, aşkla yaptığımız bir iş bu. Biz HelpTime firması olarak dijitalleşmeye çok önem veren bir firmayız. Hani gayrimenkul sektöründe dijital çağda yaşadığımız için hele de iki bin yirmi yılından sonra bu konular çok daha dünya genelinde çok daha fazla önem arz edeceği için bu konularda çok faal bir firmayız. O sebepten dolayı Berke Bey bu alanda çok uzman bir kişi kendisi. Web sitelerimizi zaten hep birlikte tasarlıyoruz burada. Ee, sonra onunla da görüşürsünüz bu konularla alakalı. Dediğim gibi emlak sektöründe biz Avrupa, Amerika hangi standartlara ulaştıysa ya da hangi standartlardan hizmet veriyorsa biz de aynı o şekilde Türkiye'de Çeşme bölgesinde bu standartlardan hizmet vermek istiyoruz.
Evet, gayrimenkul sektöründe bu iş nasıl en güzel yapılacaksa ve çağa en uygun şekilde yapmaya çalışıyorsunuz ve dijitalleşmenin de aslında hakkını veriyorsunuz diyebiliriz ama bu konuda zaten dijitalleşme konusunda Berke Bey'den birazdan bilgilerimizi alacağız. Ben sizinle daha çok şu an gayrimenkul üzerine sohbet etmek istiyorum. Buraya gelen herhangi bir kişi sizden gayrimenkul anlamında hangi hizmetleri alabiliyor?
Şimdi şöyle, buraya gelen kişiler gayrimenkul anlamında hem satlık olsun, kiralık olsun, yatırımlık olsun, e, butik oteller olanında da mesela gelip burada konaklamak isteyen kişilerimiz olur. Çünkü bizim Çeşme Travel diye bir web sitemiz var. Oradan her türlü hizmeti veriyoruz. Çeşme bölgesinde atıyorum yat kiralama olsun, araç kiralama olsun, butik otelde konaklama olsun, rehberlik hizmetleri olsun, spor dalları alanında örnek veriyorum. Birisi geldi burada özel sörf hocası istiyor, sörf yapmak istiyor bu tatil zamanında. Biz bu hocayı onun için her türlü organizasyonu yapıyoruz. Yani çok büyük V I P hizmetler veriyoruz esasında biz bu alanda. Bu farklı bir dal. Hani emlakla alakalı şimdi ben o konu, oradan oraya atlamış oldum, kusura bakmayın. Emlak konusunda da dediğim gibi söyledim işte satlık, kiralık, yatırımlık konularında olsun ve biz bu konularda örnek veriyorum. Çoğu ağırlıklı müşterilerimiz yurt dışında oldukları zaman gelip burada bir sürü ev, ev atıyorum havuz bakım hizmetleri, evin havuzun bakımı yapılması gerekiyor, bahçe bakımı yapılması gerekiyor. Bizim mal sahibimiz de yurt dışında olduğu için bu işlerle ilgilenemiyor. Biz de burada olduğumuz için ekstra olarak bu hizmetleri de veriyoruz. Ondan hariç atıyorum evini daha güzel bir şekilde sunum yapmak istiyor. İşte bir, bir yerde bir mecrada, dijital bir mecrada yayın yapmak istiyor. Onun atıyorum drone çekimleri olsun, Matterport çekimleri olsun, üç yüz altmış derece çekimleri olsun. Bu tür hizmetleri de veriyoruz bu konularda. Tabii ki bu hizmetlerimiz ücret karşılığında yapılan bir hizmet. Ama dediğim gibi emlak sektöründe bu konu, bu alanlarda da çok iyiyiz. Yani kendimize güveniyoruz bu konuda. Çünkü donanımlı bir ekibimiz var.
E, ele, şey malzemelerimiz şu an mevcut ve daha da fazla bu konularda yatırım yapıyoruz dijital mecraya ve biz bu ekipmanların tamamını da ekip halinde çok güzel bir şekilde kullanabiliyoruz.
Evet, burada zaten biz sadece bir gayrimenkul firmasından bahsetmiyoruz. Bahsettiğiniz hizmetler gayrimenkulün çok da üzerinde hizmetler. Aslında biz burada sadece bir gayrimenkul firması değiliz, çok daha fazlasıyız. Çünkü normalde gayrimenkul dendiğinde sadece arsa, arazi ya da ev satışları gerçekleştirilir ama siz burada tüm danışmanlık hizmetleriyle ihtiyacımız olabilecek tüm hizmetleri de bize sunuyorsunuz ve bu hizmetleri verirken tamamen çağımıza uygun ve dijitalleşmeye uygun bir şekilde hizmetlerinizi sürdürüyorsunuz. Bu hizmetleri de izleyicilerimiz sizlerden alabilirler. Peki burada özellikle pandemi döneminde biliyorsunuz daha çok kendi hayatımızı daha bireysel olarak yaşayabileceğimiz yerleri tercih etmeye başladık. Villalar biraz daha değer kazandı. Özellikle Çeşme bölgesi hem İzmir'in hem de Türkiye'nin en güzel bölgelerinden bir tanesi. Sizin elinizde böyle gerçekten sakin bir hayat yaşayacağımız, kendimizle, ailemizle birlikte zamanımızı huzurlu bir şekilde geçirebileceğimiz villalar da var mı?
Kesinlikle var. Bizim elimizde çok güzel, kaliteli, e, müstakil. Yani bu, bu alanda Covid'den sonra zaten insanlar biliyorsunuz otellere gitmeyi tercih etmiyorlar. Daha çok müstakil villalara tercihler arttı Çeşme bölgesinde. E, şimdi evlerimizin temizliğine, hijyenine çok özen gösteriyoruz. Örnek veriyorum, müşteriler evlerden ayrıldıktan sonra çok güzel bir firmayla anlaştık. Onlar geliyorlar, komple hijyen bakım temizliğini yapıyorlar bu evlerimizin. Ondan sonraki müşterilere çamaşırlar çok güzel yıkanmış, her şey hazırlanmış bir şekilde yeni müşterilere bu şekilde hizmet veriyoruz.
Evet, sizden hizmet hizmet almak isteyen bir e, çok izleyicimiz olacaktır ama e, biliyorsunuz Çeşme'de e, bir gayrimenkul dendiğinde aklımıza biraz uçuk fiyatlar geliyor. Bütçe anlamında sizin elinizde bulunan gayrimenkuller ve diğer hizmetleriniz her kitleye hitap edebiliyor mu?
Şimdi şöyle, her kitle derken tabii ki burada birazcık inanın hani kendimde zorlanıyorum ama isterdim ki bütün kitlelerin tamamına hitap etsin. Birazcık orta seviye ile üst seviye demek zorunda kalıyorum. Çünkü dediğim gibi mal sahipleri hangi fiyattan vermek isterlerse ben onu kabul etmek zorundayım. Başka bir imkanım kalmıyor. Sonuçta ben burada bir aracıyım hani mal sahibiyle müşteri arasında. O sebepten dolayı da orta seviye ile üst seviye sınıflar arasında evlerimiz mevcut. Şimdi şöyle bir durum da var. Siz de biliyorsunuz ki döviz kurları çok fırladı son zamanlarda, şu son birkaç yılda. O sebepten dolayı da işte fiyat konusunda demin sorduğunuzda Türkiye için öyle, yani orta ve üst seviye olabilir ama yurt dışı için öyle değil fiyatlarımız. Hani yurt dışından yatırım yapmak isteyenler biliyorsunuz euro on lira on civarlarında şu an. Yani çok güzel yatırım fırsatları var bu Çeşme bölgesinde. Şu an çok doğru bir zaman. Yurt dışında yaşayan, ben de yurt dışında yaşayan bir e, gurbetçi olarak bunu, onları çok iyi anlayabiliyorum, algılayabiliyorum ve çok şey hasretleri var kendi ülkelerine, vatanlarına geri dönüş yapmak için. O sebepten dolayı şu an esasında hele de şu pandemi döneminde çok doğru bir zamanlama Türkiye'de ya da Çeşme bölgesinde, bu Ege bölgesine gelip yerleşmek isteyen, yurt dışında yerli veya yabancı hiç fark etmez. Herkesi Çeşme'ye davet ediyoruz. Çeşme cennetten bir köşe gerçekten, çok güzel bir bölge.
Ve çok güzel kaliteli villalarımız var. Çok güzel deniz kenarında olabilir. İç, zaten burada biliyorsunuz yarımada olduğu için Çeşme, arkada da haritamız var zaten. Her yeri, her yerden denize ulaşabiliyorsunuz. Yani Çeşme gerçekten doğru bir yer yatırım yapmak açısından.
Evet, sizin de dediğiniz gibi gerçekten cennetten bir köşe gibi e, burası. Oldukça Çeşme bölgesi güzel bir yer. Yatırım yapmak ya da burada konaklamak e, ve hayatını burada geçirmek isteyen izleyicilerimize Çeşme'de mutlaka gayrimenkul alanında hizmet almak istiyorlarsa sizden hizmet almalarını tavsiye ediyoruz tabii ki bizler de. Verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ederim. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Bizi tercih ettiğiniz için size çok teşekkür ederiz. Ee, çok mutlu olduk ee, ziyaretinizden dolayı. Çok sağ olun, çok teşekkür ederim. Buradan Türkiye'deki tüm izleyicilerimizi Çeşme bölgesine davet ediyorum. Ee, ayrıcalıkla yurt dışında yaşayan tüm gurbetçileri de Çeşme bölgesine davet etmek istiyorum. Çünkü biliyorum ki bu yıllar geçtikçe, hele de Covid sonrası bu hasret özlemi daha da fazla olduğunun farkına vardığım için Çeşme çok güzel bir bölge. Yatırım yapmak için gayrimenkul alanında, arsa tarla alanında çok güzel bir bölge ve hepinize bu bölgeyi tavsiye ediyorum. Ben kendim bir gurbetçi olarak bu kararı verdim ve dokuz yıldan beri burada yaşıyorum. Hiç de pişman olmadım geri dönüş yaptığımdan. O yüzden benimle aynı hissiyatı paylaşan ekranın karşı tarafındaki tüm izleyicilere sesleniyorum. Gelin ve ülkenize yatırım yapın diyorum.
Evet değerli izleyicilerimiz, biraz önce bahsettiğimiz gibi şu anda dijitalleşme konusunda profesyonel bir kişiyle birlikteyiz. Berke Bey ile birlikteyiz. Şimdi Berke Bey ile merak ettiğimiz tüm detaylı bilgileri sizlerle paylaşacağız. Merhabalar Berke Bey, nasılsınız?
İyi misiniz, nasılsınız?
Sizleri ve güzel Çeşme'yi gördük, daha iyi olduk diyelim. İlk olarak sizi tanımak istiyorum. Kaç yıldır bu sektördesiniz?
Ee, Ben Berke Özyıldız, ee, İstanbul Üniversitesi Ekonomi eğitimi bitirdikten sonra Çeşme'ye taşındım. Ee, Üniversitedeyken de bu alanda, dijital alanda e, çalışmalar yürütüyordum. Özellikle e, e-ticaret e, siteleri ve e, birkaç farklı medya ajansında çalıştıktan sonra buraya gelip e, HelpTime'da çalışmaya başladım.
Peki HelpTime'da sizlerden hangi hizmetleri alabiliriz?
E, HelpTime'da bizden e, web tasarımı, e, markalama hizmetleri, içerik üretimi üç farklı dilde. Bu hizmetleri alabilirsiniz. E, müşterilerimiz için web sitesi tasarımı, logo tasarımı, e, tüm dijital çalışmalar, sosyal medya yönetimi gibi e, hizmetler veriyoruz. Bunların tamamını üç farklı dilde Almanca, İngilizce ve Türkçe olarak yapıyoruz. Çeşme bölgesinde de e, gayrimenkul alanında dijitalleşme çalışmalarımız dünyada ileri düzey teknolojileri kullanarak sürdürüyoruz. E, bunlar drone çekimleri, e, lidar çekimleri, bu lazerle e, bir alanı taramamızı sağlayan bir teknolojidir. Bunu yurt dışındaki müşterilerimiz, gayrimenkul e, isteyen müşterilerimiz için tarıyoruz ve onlar buraya gelmeden yurt dışında evlerinde oturdukları yerden dilediğince istedikleri gayrimenkulü e, gezebiliyorlar. Burada bizim diğer gayrimenkul firmalarından farkımız tüm bu hizmetler burada gayrimenkul ofisinde gerçekleşiyor. Tüm yazılımcılar burada çalışıyor, tüm tasarımcılar burada çalışıyor. Drone, kamera ve tüm ekipmanlar bize ait ve tüm bu çekimleri de biz yapıyoruz.
E, ve biz bu alanda tamamen e, yetkin eğitim almış, e, emlak alanında tüm gayrimenkul danışmanlarımız e, mesleki yeterlilik belgesine sahip, devlet tarafından onaylanmış, yazılımcımız, e, tasarımcılarımızın tamamı bu alanda deneyimli kişiler. E, bu alanda hizmetimizi en profesyonel şekilde gerçekleştiriyoruz. Türkiye'de de bu alanda e, sayılı gayrimenkul firmalarından biri olduğumuzu düşünüyoruz.
Evet, bu faaliyetleri zaten en güzel şekilde yaptığınızı hem Ali Hanım'la görüşmüştük hem de siz de e, bizlere e, dijitalleşme alanında yaptığınız profesyonel çekimlerden bahsettiniz. Peki sizlere izleyicilerimizin daha rahat ulaşabilmesi için bir sosyal medya hesabınız ya da web siteniz var mı?
Tabii e, Instagram üzerinde çeşme nokta emlak, İmmoturko, özellikle yurt dışındaki müşterilerimiz için immoturko nokta c h, internet sitesi olarak da w w w nokta immoturko nokta c h sitesinden bizim gayrimenkul sayfamıza w w w nokta helptime nokta c h kanalı üzerinde, internet sitesi üzerinden de geri kalan tüm hizmetlerimize ulaşabilirler ve bizim hakkımızda daha fazla bilgi alabilirler.
Evet, verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ederim. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Öncelikle güzel Çeşme'mize geldiğiniz için teşekkür ederiz. Buradan tüm müşterilerimize de sesleniyoruz. Gayrimenkul alanında yurt dışından, yurt içinden, nerede olursanız olun herhangi bir gayrimenkul yatırımı veya burada tatil yapmak istiyor da olabilirsiniz. Bu alanda en ileri teknolojileri kullanarak size sonsuz ve sınırsız bir hizmet vereceğimizin garantisini veriyoruz.
Evet değerli izleyicilerimiz, sizler de Çeşme'de gayrimenkule dair ileriye dönük teknolojik bir gayrimenkul yatırımı yapmak istiyorsanız gönül rahatlığıyla hem Berke Bey'le hem de Ali Hanım'la iletişime geçebilirsiniz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere.